Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi define ölçümü yaptım. Gittim İzmir civarına define ölçümü yaptım. Define ölçümü yaptım. Define ölçümü yaptıktan sonra İzmir'de, İzmir civarında define ölçümü yaptıktan sonra ne yaptım? Evime geri geldim. Arkadaşlar orada kazıya devam ediyorlar. Şu anda size bir fikir sunacağım. Acilen hemen bugün için, yani 29.12.2023, yani 12. ayın 29'u 2023 için bir tane hisse senedi tavsiye edeceğim. Tek bir tane tavsiye edeceğim. Bunun karşılığında kimse kusura bakmasın, liste, benden liste alan, yani devamlı müşterilerime hemen ekran isimlerini gönderdim. Devamlı benden liste alan müşterilere devamlı ekran resimlerini gönderdim. Çünkü adamlar benim müşterim. Ekstra para istemedim onlardan. Ama yeni müşterim, yani telefonu bende kayıtlı olmayan yeni müşteriler için ne kadar para isteyeceğim bu hisse senedini tavsiye etmek için. Şimdi hızlı bir şekilde bakıyorum. 100 TL'yi geçsin mi? 200 TL geçsin mi? 110 TL geçsin mi? 111 TL. Evet, 111 TL. Yani bana 111 TL para veren herkese bu hissenin videosunu atacağım. Hisse senedini söyleyeceğim. Sadece 111 TL. Şimdi bende para yok, ayıptır söylemesi. Yatırımlarımı yaptım ben. Bekliyorum. O yüzden bende para olmadığı için sizin verdiğinizde de hem harçlığım olacak hem de yatırım yapmış olacağım. Çok büyük tiyo. 111 TL veren herkese, ama bugün içinde olması lazım. Şu anda birkaç saat vaktiniz var yani. 111 TL veren herkese uçacak hisseyi söyleyeceğim size. Olay bu. Yani şu anda alacaksınız, Mart ayında satacaksınız. Olay bu. Çok ciddi kar edeceksiniz. Bunun karşılığında ben ne yaptım? Benden liste alanlara ücretsiz attım tavsiyeyi. Niye? Liste aldı adam benden. Adamın parası geçti bana. Ama şimdiye kadar hiç tanımadığım birileri, yeni, telefonu bende kayıtlı olmayan, liste satmadığım kişilere 111 TL para verecek bana. Ben de bunun karşılığında ekran resimlerini atacağım ona veya bir video yapacağım şimdi. Benim telefonu açacağım, o videoyu atarım, daha mantıklı. Olay bu. Olay bu. Hemen bugün ama. Bugün. Çünkü pazartesi geç olabilir. Tedbiren bugün içinde uçacak liste hisse senedi. Olay bu. Umarım anlaşılmıştır. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, gördüğünüz gibi telefon numarası. Tabii ki benim bu teklifim hiç benden şimdiye kadar öngörü listesi almamış kişileridir bu teklifim.
111 TL para vereceksiniz. 111 TL. Bu rakamın uğru var. O yüzden 111 TL vermeniz gerekiyor. Ben de size tiyo vereceğim. Bir nevi tiyo. Bir tane hisse senedi söyleyeceğim. Türkiye'de işte bir takım projeler yapmış bir şirketin hissesi bu. Ama bu sefer düşüşte tabii ki. Onu söyleyeceğim. Onu söyledikten sonra siz bugün bunu alacaksınız. Şimdi pazartesi günü geç olur mu diye bakıyorum. Pazartesi günü geç olur mu? Evet, pazartesi günü geç olur yalnız. Yani bugün bu işin olması lazım. Metafizik olarak baktığımda pazartesi günü bu listeyi almak için geç olabilir. Yani kardan zarar olur en azından. O yüzden bugün bu işi halletmeniz lazım. Yani buna yatırımını yapmanız lazım. Bugün alacaksınız. Mart ayında da satacaksınız. Mart ayında da satacaksınız. Bu tiyo, bu banka hesaplarıma 111 TL. Tabii ki ben her zaman ne diyorum? Varınızı yoğunuzu, her şeyinizi tek bir şeye yatırım yapmayın diyorum. O açıdan yatırım tavsiyesi değildir. Ama bu tek başına yatırım tavsiyesidir. Niye? Şu anda bu düştü, çıkacak. Çıkacak. Ve çıkacağını öngörüyorum. Ve bu hisseyi tavsiye ediyorum. Ben de biraz önce aldım. Benim fazla param olmadığı için bir tane aldım ondan. Sadece bir tane aldım. Benim param olmadığı için sadece bir tane aldım. Olay bu. Olay bu. Herkese de tavsiye ediyorum. Seçim sizin. Seçim sizin. Yatırım tavsiyesi değildir demiyorum ben. Niye? Çünkü insanlar beni dinlemeyen zarar ediyor, dinleyen kar ediyor. Dolayısıyla benim dediklerim yatırım tavsiyesi sayılır. İşte bir takım yasa varmış, işte yatırım tavsiyesi değildir demeniz lazımmış falan. Bunlar bana çok saçma geliyor. Benim zarara sokmam gerekir ki yatırım tavsiyesi değildir demem lazım. Beni dinleyen, ben gümüş alın demiştim zamanında. Gümüş 1,5 liraydı. Şu anda gümüş 23 lira. Şimdi nasıl yatırım tavsiyesi değildir diyeyim ben? Yatırım tavsiyesidir. Benim dediklerim her şey yatırım tavsiyesidir agacım. Zarar etme ihtimali de çok çok düşüktür. Ama ben yine ne diyorum? Bütün varınızı yoğunuzu tek bir şeye yatırım yapmayınız diyorum. Öylelikle yani beni bütünüyle dinlerseniz dediğim her şey yatırım tavsiyesidir. Ama beni bütünüyle dinlemezseniz her şey yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki en iyi, en garantili şey Jetali'nin havuz sistemi dediğim yatırım havuzuna abone olmanızdır. Ne oluyor? Buraya para veriyorsunuz. Sizin adınıza ben yatırım yapıyorum. Tabii ki yatırımımı kendim yaparım diyenler 111 TL göndersin. Bu hisse senedinin ekran resmini kendine göndereyim. Olay budur. Hadi bakalım, telefonunuzu bekliyorum. Mevcut üyelere zaten attım. Yeni üyeler kazandırmaya çalışıyorum sisteme. Olay budur. Hadi bakalım, iyi günler.